Şuanda kalemi güçlü olanlara, içinden yazmak gelip denemeyenlere, günlük tutanlara, küçük notlar alanlara seslenmek istiyorum. Yaratıcı dehanın ölüp gitmesine izin verme. Aklındaki her şeyi kaleme al. Ve kitap hazırlamak için altyapını oluştur. Ne kadar güçlü olduğunu yeniden hatırla. Ne kadar donanımla dolu bu dünyaya geldiğini, yaptığın seçimleri, Allah'ın en sevgili kulu olduğunu ve hamurunda sevgiyle yoğrulduğunu tekrar hatırla. Gücünün gerçekten farkına vardığında, nezaket ve alçak gönüllülük içinde yeşerecektir. Birçok kötü zamanlardan geçerek buralara geldin. Eskiden senin için zor olan şeyler artık seni zorlamıyor. Bunu sen de görebiliyorsun. Bu insanoğlunun deneyim ve tecrübe dediğidir. Artık olgunlaştın ve zorlukları kolaylıkla aşabiliyorsun. Yalnız değilsin. Hiçbir zamanda yalnız değildin. Bunun iyice farkına var ve meleklerine, yüce Yaradan'ına güven. Sen yeter ki istemesini bil. Yaptığın işini sev ve sevdiğin işi de yap.
Ve tüm bunların sadece oyun olduğunu her zaman anımsa. Bu dünya oyun alanıdır. Ve sen oyun oynayarak büyüyorsun. Bu nedenle herkese, her şeye sevgiyle bak. Sevginin ve senin hayata kattıklarının katlanarak sana dönüşünü izle. Şimdi gözlerini kapat ve bir dilek tut. Yüreğindeki gerçekleşiyor. Bunu bil.